Hayatı ve ölümü hanginiz en güzel işi yapacak diye yaratan odur. Halakal mevte vel hayate illa liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Ancak ve sadece hanginiz daha iyi amel işleyecek, bu ortaya çıksın diye hayatı ve ölümü yaratmıştır diyor. Burada çok önemli bir tespitte bulunuyor. Hayatın ve ölümün niye var olduğunu ve bu hayat ve ölüm çemberi içinde insanoğlunun neden var olduğunu ve onu kıymetli yapan şeyin ne olduğunu ve hesabından nereden sorulacağını açıklıyor. Ne diyor? Ahsenu amela. Ahsenu amela. Hangi davranış daha iyi? Bu ortaya çıksın diye. Bizi süreçlerden, belalardan, sınavlardan, cenderelerden geçiriyor. Hayat ve ölüm cenderesi. Doğuyoruz ve ölüme doğru ilerliyoruz. Bu esnada en değerlimiz kim acaba? Bunun ölçüsü ne acaba? Kime bakıp da bu adam çok değerlidir, şu adam çok kıymetsizdir, bu çok değersiz diyeceğiz ve bu husustaki ölçümüz ne olacak? Bunu açıklıyor Mülk Suresinin birinci ayeti. İkinci ayeti pardon. Birincisinde mülk meselesi ilan ediliyor. İkincisi de insandaki değer ölçüsünün ne olduğu ifade ediliyor. Ahsenu amela kavramı kullanılıyor. Amel. En güzel ameli, en güzel davranışı kim yapacak? Bunu göreceğiz diyor. Ahsenu imana demiyor. En iyi kim inanacak? En iyi inanç kimde var? En çok kim iman ediyor? Bunun olması için böyle kalbimize bir iman metre falan koymamız lazım. Böyle hani koltuk altlarına konuluyor ya böyle ter ölçer, ısı ölçer. Böyle bir şey yok. Kimin içinde iman var, kimde yok. Bunu nasıl anlayacağız? Böyle bir iman metre olmadığına göre, alnımızda da yazmadığına göre, içimizde iman olup olmadığını, bir inanç taşıyıp taşımadığımızı anlamanın yolunu gösteriyor ve ahsenu amela diyor. Yani davranışlarınızla ve amellerinizle sizin kim olduğunuzu anlayacağız ve buna göre bir not vereceğiz.
Sen iman ettiğini söylüyorsun. Mülk Allah'ın diyorsun. Her yeri Allah yarattı. Her şeyin sahibi Allah diyorsun. Ver dendiği zaman da vermek adlı davranışı asla yerine getirmiyorsun. Demek ki sen imansızsın. Davranış. Bakın ahseni amela. Hanginiz daha iyi davranacak? Kur'an ölçüsü bu. İnsanı inançları mı kurtarır, davranışları mı kurtarır? İkisi de. Hayır. Son tahlilde, nihai noktada, ikisinden birisini işaretlemen gerektiğinde insanları inançları mı kurtarır, davranışları mı kurtarır? Cevap verin. Davranışları kurtarır. İnançlar zaten davranışlar için vardır. Adamda bir davranış ortaya çıksın diye inanç var. Ama sen inandığını söylüyorsun ama herhangi bir davranış yok. Amel yok. Ah seni amel yok. Hangi davranış daha güzel? Hangi davranış daha iyi? Bu ortaya çıksın diye sizi hayat ve ölüm arasındaki cendereden, çemberden, bu hayat yolculuğundan geçiriyoruz diyor. Hayatın anlamını ve felsefesini bize açıklıyor. O zaman biz biz olalım, davranışlara sarılmamız lazım. Mesela Hazreti Peygamber diyor ki, bazı yoksul sahabeler gelip Peygamberimize diyor ki, ya Resulallah, sürekli paylaşmaktan bahsediyorsunuz ama bizim hiçbir şeyimiz yok. Bir davranışta bulunamıyoruz. Yani siz de işte bol bol iman edin, imanınızın gereği bol bol tesbih çekin falan demiyor. Bir davranışta bulunmamız lazım. Siz bize sürekli olarak paylaşma davranışını öneriyorsunuz, infak edin diyorsunuz. Ama biz yoksuluz. Bizim verecek hiçbir şeyimiz yok. Dolayısıyla bundan mahrum kalıyoruz. Bu davranışı sergileyemiyoruz. Ne yapacağız diye soruyorlar. O da diyor ki, gülümseyin. Tebessüm edin. Tebessüm de bir sadakadır diyor. Yani hiçbir şeyin yoksa karşıdaki kişiye tebessüm etmiyor musun yani? Bir merhaba de, bir hal hatır sor. Bu da bir davranıştır bak, davranış. Bu da bir sadakadır. Yani bu da bir vermedir.